Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son dakika haberi var. yirmi iki bin yirmi iki sözleşmeli jandarma uzman erbaş alımı ilanı geldi. Başvurular kılavuzu yayınlandı. bir Ekim on Ekim arasında başvuru yapılacak. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere kanalımda her zaman faydalı haberlere yer veriyorum. Doğru haberlere yer veriyorum. Uzman alımı olacak demiştim ve çok şükür bunu da bilmiş olduk ve uzman alımı, jandarma uzman alımı geldi. Yeni yıla kadar alım olmaz diyen kanallar, benim benden haberleri çalıp kendi kanallarında yayı-, yayan insanlar şu an artık cevaplarını aldılar. Yaz başından beri söylüyorum, uzman alımı olacak, kaçırmayın. İkinci dalga gelecek, ikinci başvurular gelecek. Olmaz, hayır diyenler alın size olmaz. Alın size jandarma uzman erbaş başvuru kılavuzu. bir Ekim on Ekim tarihleri arasında başvuru yapılacak. Başvurunun genel bilgilerine baktığımız zaman, e, şu an jandarma nokta gov nokta tr adresinden girip bakabilirsiniz. Jandarma Genel Komutanlığı iki bin, üç bin dokuz yüz bir jandarma, dört yüz dört lojistik alt branş, iki yüz elli muhabere, on iki saat bakıcısı, yirmi üçü bot serdümeni ve onu havacılık branşında olmak üzere toplam beş bin sözleşmeli uzman, uzman alımı erkek olarak temin edecek arkadaşlar. Çok önemli bir ilan. Bu haberi özellikle arkadaşlar ben çok sevindim. Çünkü bu haberi ilk yapan benim Türkiye'de ve bu haberin gelmesi tabii ki de beni sevindirdi. İkinci dalga gelecek demiştim ve sonunda geldi. Haberin detayları tabii ki de önemli. Haberin detaylarında, e, başvuru koşulları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve erkek olmak. Başvuru yapacak adayın mezuniyet şartı ile ilgili olarak en az orta öğretim yani lise mezunu şartı aranmakta olup lise, ön lisans ve lisans mezunları başvurabilecek. Yaş itibariyle yirmi yaşından gün almış olmak ve yirmi yedi, yirmi yedi yaşını bitirmemiş olmak şartlar arasında askerlik hizmetini yapma şartı aranmamaktadır. Ancak askerlik hizmetini yapmakta iken müracaat edenler için yedek subay, yedek astsubay, sözleşmeli erbaş ve er olarak görev yapanlar, müracaat edenler dahil birlik komutanlarında düzenlenen tablo üçteki nitelikleri belgeleyen seksen puan ve üzeri not almış olması, yani askerlik ay şartı yok ama şu an askerdesiniz, bu ilana başvurmak istiyorsanız, e, komutanlığınızdan size komutana gidip rica edin. Komutanım, ben uzman çavuş olmak istiyorum. Size güzel bir şekilde not çizelgesi hazırlasın ve seksen puan üzerinde notunu versin. Evet, e, yirmi dokuz yaşını bitirmemiş olmak yazıyor, bakalım. E, sözleşme erbaş ve erlerden en az üç yıl görev yapmış, mütakip sözleşme süresi içerisinde ve düzenlenmemiş nüfus kaydına göre müracaat yapılan yılın Ocak ayının ilk günü tarihi itibariyle yirmi dokuz yaşını bitirmemiş olmak, e, tarihler arasında doğanlar ve sıralı üç disiplin amiri tarafından uzman erbaş olur kararı nitelik belgesi almış olmak, o önemli değil. Arkadaşlar şu an bakıyorum K P S S şartı var mı diye bakıyorum. Erkekler için olacak bu ilan. bir altmış yedi ve iki on santim arasında olması gerekiyor erkeklerin. Evet, şöyle e, K P S S'ye bakıyorum, K P S S var mı diye. K P S S şartı muhtemelen. Evet, K P S S notu ile lisans, ön lisans ve ortaöğretim lise eğitim seviyesine başvuru yapan adaylar K P S S notu yüksek olanlardan başlayacak sırayla ilköğretim, orta, ortaokul seviyesine başvuru yapan adaylarda ise yaşı küçük olan adaylara öncelik verilecektir. Yaşı küçük olan adayların sıralamasında ilköğretim mezunları için zorunlu olarak istenilen belgeler M E B onaylı olmayan sertifika belgeler geçerli sayılacaktır. Yani K P S S puanı var ama bakalım K P S S puanı kaç arkadaşlar? Muhtemelen elli puan istiyordur. Geçen alımlarda öyleydi. Şöyle bakalım K P S S puanı ile alakalı bir bilgilendirme var mı? Yok mu? Evet, bakıyoruz. Türk, elli Türk lirası. Evet. Adaylardan sınav ücreti elli Türk lirası alınacakmış. Bunu da gördük. Ee, bakalım şöyle. Arkadaşlar jandarma nokta gov nokta tr adresine girip haberin detaylarını inceleyebilirsiniz. Sınavlar tabii ki de sınav, e, mülakat ve ondan sonra da eğitim şeklinde olacak. Şu an girip jan, vatandaş nokta, bakın şurada yazıyor. Vatandaşlık nokta, hatta o şurayı kıs, şu kısmı alayım. Kopyalayayım. Şu an videonun altındaki açıklamalar kısmına tıklayıp arkadaşlar bu haberi inceleyebilirsiniz. Size elimden geldiğince her zaman yardımcı olmaya çalıştım. O yüzden sizden sadece istediğim kanalıma abone olmanız ve arkadaşlar bu videoyu beğenmeniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Haberin detaylarına e, bakın, inceleyin ve kararınızı verin. Dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar, iyi günler herkese.